Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Terazi burcu ayına doğanlar için, yükselen teraziler için tarot açılımı yapıyorum. Açılımımız e, bu hafta için olacak. Bu hafta yirmi dokuz Temmuz dört Ağustos haftası. Bakalım ne, bu hafta terazi burcular için nasıl geçiyor? E, terazi burcu niyetim, yükselen terazi burcu niyetine abonelerime, takipçilerim niyet ediyorum. Ve her izleyicine şifa olsun, hayırlara vesile olsun. Bakalım bu hafta nasıl geçiyor? Mahkeme kartı, bir değişimden başlıyorsunuz ya terazi burcular. Değişimde ne gibi değişimler arkadaşlar? Eskiler geri dönüşü olabilir. Yenileme olabilir. Durumu değiştirin görüyorum. Eski eşiniz, eski sevgilinizle geri dönmek istiyor görüyorum. Ama buna ilgili biraz fırsatlar görmüyor. Bak dönmek istiyor ama e, bundan dolayı de biraz fırsat eksikliği görüyorum. Para, para sıkıntısı olabilir. Ayrıca e, terazi burcu bu hafta insanlarla ilgili bir bakış da bakış açısı değişeceğinizi görüyorum. Bir e, tılsım beşlisi bazı e, buradan ilişki olduğunuz insanlardan bu, e, bu iş ilişkisi olabilir ya da özel hayatınıza dair bir ilişkisi olabilir. Bunlarla ilgili dediğim gibi bakış açısı değişiyor ve onlara karşı biraz e, soğuklu bakıyorsunuz. O insanlar siz, e, yaptığı şeyler size biraz şok geçirecek, şok yaratacak. O, o insanlara yaptığı hareketleri, yaptığı davranışları, yani onlarla ilgili alacağınız haberler size şok yaratabilir arkadaşlar. Onun için ya o insanlara karşı biraz duygularınızı e, soğuyor görüyorum. Soğuma olabilir. Ve tılsım beşlisi dedim, buradan e, gelecek haftada para ilgili durumlar olabilir arkadaşlar. Dikkat edin. Ne, ne demek e, dikkat edin? Tılsım dörtlüsü biraz malı mülkünüz varsa, e, paranız varsa bunları çok fazla harcamamaya çalışın. Korumaya çalışın arkadaşlar. E, ani değişimlere karşı ani değişimlere karşı korumaya çalışın arkadaşlar. Size öyle söyleyeyim. E, çünkü bu hafta bak para, para ilgili e, biraz aksilikler gibi çıkıyor olabilir. Her her alanda bir aksilik, her farklı alanda bir aksilikler olabilir. Kısa küçük bir aksilikler. Onun için Dediğim gibi bir yere bir yatırım, bir şey yapmayı düşünüyorsanız bu haftan yapmayın. E, sermayenizi, paranızı, malınızı, mülkünüzü korumanız gerekir. Bakalım birkaç tane kart çekeyim. Terazi burcu. Bu, bu hafta ayrıca bir ödemeler var dediğim gibi beklemediğiniz bir ödemeler olabilir. Ee, çünkü kule kartı aniden bir yerden bir şey ödemeniz gerekebilir. Bir ceza, bir borç gelebilir. Ve ayrıca bu hafta arkadaşlar bir konudan bak bir kısıtlama var görüyorum. Ee, zor bir durumda çıkış yolu çık, çıkım, çıkamamayı e, görüyorum. Ve kartlarımız diyor ki hangi konuda zor bir durum yaşıyorsunuz, çıkamıyorsunuz. Bu, bu konuda ilgili biraz odaklamanız gerekiyor gelecek haftada ve bu durumu ilgili çıkış yolu aramalısınız. Bak, çıkış yolu aramalısınız. Çıkış yolu var arkadaşlar. Kendinize bak, eli kolu bağlı oturmayın. Her zaman bir çıkış kolu, çıkış yolu var ve bununla ilgili durum gösterin. Bak arkadaşlar burada bir değişimler görüyorum. Durum değişiklikleri görüyorum ayrıca. Tılsım bu işler alakalı durum değişiklikler olabilir. Ee, durum değişiklikler olabilir. Ve bu durum değişiklikler e, size başarı getirecek. E, başarı getirecek ya da stabil, e, bazı şeyler stabilleşecek görüyorum. Terazi burcu. Ayrıca burada bir parti var. Bir kutlama var. Evi içerisinde kutlama. Aile içerisinde doğum günü parti olabilir. Ama bir stresle görüyorum size. Bir stresle görüyorum size. Bak stres hiç e, biraz stres görüyorum. Gece uykusuz terazi burcu. Bu arada geceler uyamıyorsunuz görüyorum. Biraz strese girmişsiniz. Bu stres durumu gerçek sebepleri var mı acaba? Bak bir konuda endişeleriniz var. Bu endişeleri e, bir değişimlerden korkuyorsunuz. Bir bazı birileri bir şeyin netleşmesini mi bekliyorsunuz? Ama arkadaşlar öyle söyleyeyim size. Gelecek hafta senin burada önemli bir değişim var. Önemli bir haber alıyorsun. Bak değişim ve değişim hangi yönde bak. Bu çark hangi yönde döner arkadaşlar? Bak her zamanki kart bize sonraki durumu, sonraki değişim durumu gösterir. Ve burada güzel kılıç ası geldi. Güzel bir değişiklikler ne demek? Her şey netleşeceğinize, hayatınıza dair bir şey beklentiler varsa E, zor durumları, karışık durumların, belirsizlikleri varsa bu bak kader sizin için döndü. Kader çarkı döndü ve netlik var. Gelecek hafta bazı durumları artık kader çarkı ne demek? Değiştiğini, hayatınıza beyaz çizgi, bak hayatınıza beyaz çizgi hayatınıza girdi. Bak çünkü kader çarkı bir siyah bir beyaz. Ve sonraki ben beyaz kartı görüyorum arkadaşlar. Beyaz kartı ne demek? Hayatınıza beyaz çizgi başlangıcı başladım. Bazı şey, belirsizlikler ortaya kal, ortada kalkacağınızı görüyorum. Ve e, or, belirsizlik ortada kalacak. Bir haberler alacaksınız. Belki temiz bir haber, önemli birine önemli bir bağlantılar, konuşma yapacaksınız ve bu, bu konuşma sayesinde bazı şeyler netleşecek görüyorum. Ama hayatınıza beyaz çizgi başladı terazi burcu. Sadece bu hafta dediğim gibi bazı aksiliklere dikkat etmeniz gerekiyor. E, paraya e, korumanız lazım. Bak, büyük bir harcamalarınızı yapmayın. E, ve dediğim gibi mahkeme kartı eskileri geri dönüşler olabilir ama bir şey olabilir. Aksi onu, bak eski sana geri dönmek ister. Buna ilgili bir haber gönderebilir ama bir aksilik çıkabilir ve gelmez. Öyle söyleyeyim sana. Aniden ona karşı bir şey çıkabilir ve buluşmalar iptal olabilir. Planlı, planlarınızı iptal olabilir. Bakalım terazi burcu bu kartlarımız neler söylüyor Lenormand. Evet, bir de e, burada bir negatif var. Yıldızınız yüksel, bak arkadaşlar yıldızınız yükselip yükselişte e, süpürge kartımız var ki üzerinizdeki negatif nazarı e, temizlemeye temizleniyorsunuz. Negatif de arındırıyorsunuz. Yani yıldız, özellikle yıldızınızın negatifle temizlemeniz gerekiyor. Yıldızınız düşüklüyse bu konuda bir çalışmalar yapmalısınız. Ee, buradan görüyorum bak ev, özel hayatınıza dair bazı bir aksilikler olabilir. Bak özel hayatına bulutlar var. Ee, aksilikler olabilir ama uzun sürmeyecek. Fazla bu, bazı aksilikler uzatmayın. Uzatmayın arkadaşlar. Her şey yoluna gidecek. Bak sonra bir hep bu nasıl yağmur aniden yağarsa bir bulutlar olursa ama o bu yağmur bittiğinden sonra güneş açarsa tek özel hayatınızda da öyle bir durum, bir kavga, kavgayla bar, e, görüntüyle başlayan bir e, soru ama sonunda bir barışmayla sonuçlanır.
Evet, ayrıca buradan görüyorum bir e, dedikodu var. Dedikodu var. Bir gizemler var. Sende bir şey, birileri bir şey saklıyor. Uzun zaman bir şey sakladığını görüyorum. Yılan, tilkiler, fareler. İlginç. Yılan, tilkiler, fareler arkadaşlar hepsi bir araya geldi. Öyle size söyleyeyim terazi burcu bu hafta yıl düşmanınız varsa düşman maske takıp size dost olarak yaklaşabilir. Ee, ama bak niyeti zarar vermek. Öyle söyleyeyim terazi burcu düşmanınız varsa e, bu düşman iki yüzlü, bak iki yüzlük var görüyorum, iki yüzlü düşmanlar. Çünkü e, kendini sana karşı samimi gözüklerine bir samimiyet kurmak belki isteyecekler. Çünkü bir tilkileri yapacaklar, entrikalar çevirecekler. E, düşmanınız varsa ve bunlara karşı korumanız gerekir arkadaşlar. Düşmanınız varsa düşman dost, dost halinde gelebilir ama niyeti niyeti değişmedi. Düşmansa düşman, düşmanla dost olmaz arkadaşlar. Size böyle söyleyeyim. Terazi burcular düşmanınızda dedim tekrar dikkat ediyoruz. Ve dedim geçmişin eskilere dair bazı dediğim gibi eskilere dair eski eş, eski sevgili bak düşüyor. Size intikam duygusu olan insanlar bu hafta size bir yerde zarar verebilir. Bak bir kötü ayrıldıysa birinde alıp verme meselesi kaldıysa bu hafta bu konudan bir aksilikler olabilir. Terazi burcu hava beşlisi akıllıca olmayan bir karar diyor. Bu durumda öğrenileceği ne varsa öğren. Herkes amacı da bak. Herkesin amacını değerlendir bak. Kartları nasıl söylüyor? Amaçlarını değerlendirin terazi burcular. Ateş onlusu çok fazla iş, başkasının yardımı kabul et. Hayata denge, hayat dengesi kaybetti. Stresli bir ilişki, sağlık sorunlar. Ateş yedilisi, inançları ve kararları bak. İnançları ve kararları savunmanız gerekiyor. E, malı mülkü kendinizi savunmanız gerekiyor. Kendini savun. Geleceğe savaşlara kılıç seç diyor. Geleceğe savaşlara kılıç arkadaşlar. Bak bu hafta da ayrıca bir savaşlar içerisine girmeyin. Öyle söyleyeyim. Bir yükü altına girebilirsiniz. İlginç.
İlginç arkadaşlar ama inşallah hayatınızda bir savaşlar olmaz. Ee, de görüyorum bak, iyi bir değişimler içine girdiniz. Belki her şey sıfırda, her şeyi yeniden yapmanıza için bir fırsatlar olabilir ve bazı hayatınızda bundan sonra bir değişiklikler, bundan sonra netlik olacak. Bir netlik, bazı şeylerin netleşmesine bekleyenler varsa netlik kazanacağına terazi burcular. Hoşça kal. Size e, sağlık, mutluluk diliyorum. Videomu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.